Sevgili izleyiciler, şimdi de Bursa Seyyar Pazarcılar Odası Başkanı Bülent Gür'le birlikteyiz. Merhaba Bülent Bey.
Merhaba, hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Biz e, size gelmeden önce, röportajdan önce gidip pazarlarda çekimler yaptık. Bu çekimler üzerine pazarlarınızın ne kadar güzel olduğunu gördük, yerlerin ne kadar e, düzenli olduğunu gördük. Sizin bu konuyla ilgili, pazarlarınızla ilgili izleyicilerimize söylemek istediğiniz ne detaylar olabilir?
Şimdi öncelikle e, ÇARŞI Pazar programı olarak e, Bursa T V'nin e, yayında sizlerin aracıyla sunmuş olduğu e, bu çalışmalara e, esnafımız adına teşekkür ederiz. Çünkü bizim sektörümüz, bizim mesleğimiz gerçekten yüzyıllardır Osmanlı ile birlikte özellikle e, çarşı ve pazar anlamında bir tertip düzen şekilde günümüze kadar gelmiş ve bugünkü noktada da pazar yerlerimizin yaşaması için esnafımızla birlikte bizler yöneticiler olarak sorunlarını, sıkıntılarını her türlü platformda, yeri geliyor basın aracılığıyla, yeri geliyor kurumlarda en iyi şekilde, ciddi bir şekilde takip ettiğimizin inancındayız. Bunu bizler vazife edinmiş olarak arkadaşlarımızdan bu görevi alarak devam etmekteyiz. Son zamanlarda e, ilimizde tabii pazar yerleri e, modernize olması anlamında e, halkımızın daha rahat alışveriş yapabilmesi için e, çeşitli belediyelerimiz tarafından e, kapalı hijyenik pazar yerleri yapılmaktadır. Geçtiğimiz aylarda e, yılbaşı itibariyle beş bin dokuz yüz elli yedi sayılı e, sebze meyve ile ilgili yasa da on iki Temmuz'la birlikte çıkan yönetmelikte pazar yerlerinin artık koruma alanına alınıp yasalar çerçevesinde işleyişini sağlamasını temin etmektedir. Biz tabii bu yasanın e, çoğunluğunu e, gönülden, canı gönül olarak e, esnafımıza ve tüketicimize fayda getireceğinin inancındayız ve bu konuda da destekliyoruz. Esnafımız mümkün mertebe en iyisini, en güzelini, en ucuzunu tüketiciye iletme noktasında bu ürünleri allerden alır ve allerden alınmış olan ürünleri de pazar yerine getirir. Biz e, şöyle ifade edecek olursak, üretici, al, al komisyoncusu arkadaşlarımız, hatta meslektaşlarımız ve e, pazarcı esnafımız ve tüketicimiz birer halkadır.
Hı hı.
Bu halkanın da e, sağlıklı bir şekilde bir bütünlük içinde e, olması da e, elbette ki e, yerel yönetimlerimizin e, denetimlerinde daha iyi hizmet kalitesini arttırma anlamında devam etmektedir. Bursa'mız ticaret anlamında akvaryum gibidir.
Evet.
E, burada e, rahatlıkla çarşıya da ulaşılabiliyor, pazara da ulaşılabiliyor.
Ee, bizim tabii sokaktan kapalı alana geçen pazar yerlerimizin e, ekranlarda da e, izleyicilerimizin, esnafımızın da gördüğü gibi e, modern pazar yerleri kuruluyor.
Peki Bülent Bey, ben merak ediyorum. Neden marketler değil de pazarı tercih etmeliyiz?
Şimdi pazardaki e, tazelilik, paz-, pazardaki e, her bütçeye uygun fiyat kesinlikle hiçbir markette, hiçbir alışveriş ortamında yoktur. E, çünkü e, bir Ocak itibariyle de artık sebze meyvenin pazar yerlerinde izlenebilir e, kimliği oluşacak fiyat etiketlerinde.
Öyle mi?
E, burada hangi ürün hangi bölgede üretiliyorsa, e, üretildiği bölgenin koşullarının, şartlarının bilgisi olan e, fiyat etiketleri. Markette de bir çeşit ürün var. İnsanlar e, şöyle, tüketicilerimiz şöyle e, kesinlikle algılamasınlar. Yani benim seçtiğim, benim torbama koyduğum en güzelidir, en sağlıklısıdır, en ucuzudur. Kesinlikle e, öyle o düşüncede hareket etmeleri, e, alışveriş yapmaları her zaman onların aleyhinedir, lehine değildir.
Evet.
Çünkü e, o seçmiş oldukları ürünü sürekli birileri gidiyor, birileri seçiyor.
Bu markette olan alışverişte.
Birileri geliyor, birileri seçiyor. Tabii pazar yerinde her türlü ürünü rahatlıkça fiyat anlamında, kalite anlamında görebiliyorlar. Bir de bizim tüketicilerimizden e, önemli isteğimiz, ricamız şu olsun. Daha nasıl bugün bir mahalle bakkalını düşünelim. Mahalle bakkalının önemi nedir? Mahallenin bakkalıdır. Sonuçta e, bir aileden gibidir.
Evet.
O mahallenin bir uzvudur. Pazar e, o bakkaldan çıkacağı, yaşayacağı bir sorunu kesinlikle mahallesinde, bakkalında çözebilir. Ya ailesindeki sorun gibi, sıkıntı gibi. Ama diğer taraftan marketten almış olduğu bir ürünün takibini yapabilmesi için çeşitli yerlere, İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Tarım İl Müdürlüğü'ne vesaire şudur budur.
Kurumsal başvurularda bulunması gerekecek en azından.
Yani o ürünün takibinde e, hem zaman hem nakit hem vakit sıkıntısı yaşayacaktır. Ama pazar öyle değil.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sibel Hanım.
Umarım başka bir programda daha geniş detaylı sizden bilgi alacağız.
İnşallah, inşallah tabii.